Hızır, Şahin sen de itimat telkin etti mi kardeşim?
Benim itimadım bu gemiye Niko. Yelken açtık, kardeşlerimi aramaya başladık ya. Gerisi mühim değil.
Doğru dersin. Oruç dilgisi alıp İskenderiye'ye gidelim de be. Her şey yerlerine varır hayırlısıyla.
O zaman da başka bir bela başlar Niko. Hem Ester'i hem kitabı kaptırdık. Ne yapıp edip ikisini de almamız lazım.
Ya biz tek bir rahat gün görecek miyiz ya? Tek bir rahat gün.
Rahat yatakta ölüm bile tasa olur bize kardeşim. Bize itimat edenleri yarı yolda bırakmayız biz. Neyse. Sen bak karakol. Bir işaret, bir nişane. Muhakkak bir şey bulmamız lazım.
Kimsiniz siz?
Bak birader, niyetimiz kıyıya varıp yardım bulmaktı. Lakin kulaç atmaktan perişan olunca bir güvertenize çıkalım dedik. Siz de eğer insan evladıysanız deryada kalan bu Leventlere bir el atarsınız.
Ne oldu size? Geminiz mi battı?
Oruç.
Sen oruçsun değil mi? O kadar aradık taradık karşımıza çıktın.
Niye sancak çekmedikleri belli oldu. E bunlar bizi ararmış.
Ee, arayan Mevlasını da belasını da bulurmuş baba Oruç.
Zaten benim de sabahtan beri elim kolum kaşınıp kaşınıp dururdu reis. Meğersem kısmetimizde bunlar varmış.
Ee, şunlar benim. Gerisini de kendi aranızda pay edersiniz artık reis.
Ey, gazamız mübarek olsun.